Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Umarım iyisinizdir. Avlarınız güzel geçiyordur. Ben yine bugün e, yine av peşindeyim. Evet, bugün neye geldik? Bugün yine malum e, mevsim zargana mevsimi. Zarganaya geldik. Şimdi çok soran arkadaşlar oluyor. Benim tabii zarganada biraz daha verimim diğer arkadaşlara göre biraz daha iyi. Bazılarına <laughs> söylüyorum, bazılarına söylemiyorum. Tek tek söylemektense buradan size bir ipucu vermiş olayım. Efendim şöyle e, bir kanca kullanıyorum. Herhangi bir kanca özelliği, herhangi bir şey yok. Yalnız e, bağladığımız lider misinayı biraz özel bir misina kullanıyorum şöyle. sıfır on ikilik Kendo'nun. Şöyle göstereyim. Bu bir reklam değildir arkadaşlar. Performans aldığım için söylüyorum. Kendo'nun sıfır on ikilik e, florokarbon misinasını tercih ediyorum. E, balıkta çok verimli oluyor. Çünkü suya girdiği zaman inanılmaz görünmez oluyor. Zargana bildiğiniz gibi gözleri çok keskin bir hayvan. E, yani yemi, misinayı, iğneyi fark ettiği anda yemi bırakıp bakıp geri dönebiliyor ki çoğunuz bunu yaşamışsınızdır. Ben de aynı sıkıntıdan müzdariptim. Bunun e, en kolay yolunu Kendo'da buldum. Yani hayalet misina görünmez olduğu için e, bana çok daha faydası oluyor. İkinci bir püf noktası, yani balıkta daha çok verim alabileceğiniz bir püf noktası göstereyim arkadaşlar. Şöyle bildiğiniz gibi zargananın kendi kuyruğu bir yem kestim. Mümkünse yeminiz e, bir gün önceden tuttuysanız e, soğuk bir yerde kalsın. Hatta e, bir tabak buzun içine yatırırsanız çok daha iyi olur. Şöyle e, şimdi bir püf noktası daha söyleyeceğim size burada. Hani herkes diyor ya aynı yem, aynı iğne, sen tutuyorsun biz tutamıyoruz. İşte onun sebebi. Bakın görünmez iple ben yemimi bağlıyorum. Yalnız iğnenin üzerinden değil, e, direkt ipin üzerinden bağlıyorum. Çünkü iğne de attığınız zaman top e, ileri düşerken geri çektiriyorsunuz ki yem arkada kalsın diye, biliyorsunuz bu tekniği zaten. Bu sefer ne oluyor? Yemi iğneye bağlasanız bile iğneden de sıyrılıyor. O yüzden tam bu dipten, ip taraftan bağlamanız gerekiyor. Şöyle göstereyim. Tam şuradan bağlamanız gerekiyor yeminizi ki attığınız zaman ne kadar ileri atarsanız atın yem sıyrılmasın. Yem sıyrılmadığı zaman iğneniz görünmez ve avınız daha verimli olur. Zargana iğneyi, ipliği, misinayı görmeyeceği için daha çabuk yakalamış olursunuz. Evet, ilk yemimizi e, sizinle sohbet ederken ben de hazırladım.
Şimdi avımıza başlayacağım. Bir de e, dalgalı havalarda yem biliyorsunuz aşağı inmesi için çok minik bir yaprak kurşun, şöyle belli belirsiz bir kurşun. Sadece yemi suyun bir iki karış altına indirecek kadar. Bu tamamen dibe e, batırmaz yeminizi. Rahat olun o konuda. Hem de martılardan korumak için, biliyorsunuz ya, havada yem gördüğü zaman martılar hemen atlıyor, oltanızı da mahvediyor. Evet, bu şekilde yemimiz hazır. otuz gramlık bir top. Evet, şimdi av başlasın. Herkese rastgele. Evet arkadaşlar, ve sonuç işte bu şekilde. İlk balığımızı aldık. Oh, çok yaramaz. Eğer ki bulunduğunuz bölgede zargana varsa, az önce de e, bahsettiğim gibi bağlama yöntemiyle yani balığı kaçırma şansınız çok düşük. O da yutmuş. Bu şekilde arkadaşlar, eğer o bölgede zargana varsa bu sistemle mutlaka balığı alırsınız. Herkese rastgele, ava devam. Evet arkadaşlar. Varan iki. Aynı yöntemle balık tutmaya devam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kendo'nun sıfır on ikilik florokarbon misinası, sinek kancamız ve zargananın kendi yemiyle bir tane daha balık kandırdık. Evet, ava devam. Evet, bugün avımızı sonlandırdık. Akıntı başladı biraz. Biraz da balık nazlı vurmaya başladı. Dediğim sistemle çok güzel e, balıklar geldi. Yalnız zarganalar çok küçük. Vuranlar daha çok küçük. Takip eden çok fazla balık var. Küçük olduğu için balıklar yemi bile alamıyor. Dediğim sistemle balıklar da bunlar arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Yani sistem her türlü iş yapıyor. Peşinde olan herkese rast gelsin. Bugünlük bu kadar.